pH ve pOH kavramına gelecek olursak, pH ve pOH bir sulu çözeltinin asitlik bazlık derecesini gösteren ifadedir. Asit ve bazların kuvvetlilikleriyle ilgili kesinlikle ve kesinlikle yalnız başlarına doğrudan bilgi veremezler. Yani ilave başka bilgiler olursa yorum yapabiliriz ancak pH'ı üçmüş, pH'ı birmiş, kuvvetli mi zayıf mı şeklinde bir soruya doğrudan cevap vermemiz zordur. Yani bir çözeltinin asit mi baz mı olduğunu anlıyoruz. Asitse ne kadar asidik, bazikse de ne kadar bazik olduğunu öğrenebiliyoruz. pH cetvelinden veya pOH cetvelinden. sıfırdan on dörde kadar. pOH da aynı şekilde on dörtten sıfıra kadardır. Birbirini tamamlar. Çünkü bir sulu çözeltide pH değeriyle pOH değerinin toplamı bize on dördü verecektir. yirmi beş derecede, yani standart şartlarda veya oda koşullarında. Çünkü standart koşullarla oda koşulları aynı şeyi ifade eder. bir A T M yirmi beş santigrat derece sıcaklıktır. Demek ki bir sulu çözeltinin pH değeriyle pOH değerinin toplamı on dördü vermektedir. Burada da toplamların on dördü verdiğini görüyoruz. pH yedinin altında olduğunda bu kısım asit ve yedinin üzerinde olduğunda bazdır. yedi olduğunda da nötr diyoruz. Yani şu alan bizim için asit, bu alan bazdır. pOH'ta bu tam tersi. pOH'ta yedinin üzerine gelince asit alanına girmiş olursunuz ama tavsiyem her zaman pH üzerinden değerlendirelim. Netice itibariyle pOH'ı pH'e dönüştürebiliyoruz. Toplamları çünkü on dördü verecek. Yani pH yedi nötr, yedinin altı asit, ne kadar altındaysa o kadar asidik, yedinin üstü baz ve ne kadar üzerindeyse o kadar bazik olduğunu bilmek yeterlidir. Bir sulu çözeltinin pH ve pOH değerleri nasıl bulunur? Ortamda bulunan H artı iyonlarının eksi logaritmasını alırsak pH değerine ulaşırız. Ortamda bulunan O H iyonlarının eksi logaritmasını aldığımızda da o çözeltinin pOH değerine ulaşırız. Burada önemli bir husus var. Örneğin pH'ı üç, pH'ı beş olan iki tane çözeltimiz var. üç olan beş olandan daha asidik. Peki kaç kat daha asidiktir? üç ile beş arasında iki birim var. Her bir aralık çarpı on, on kat şeklinde gider. O nedenle on kat on çarpı on yüz kattır. Dolayısıyla pH'ı üç olan bir çözelti beş olandan yüz kat daha asidik bir çözeltidir. Buraya da bakalım. pH'ı sekiz olan bir çözelti ve on bir olan bir çözeltiye bakıyoruz. Hangisi daha bazik? Tabii ki on dörde doğru yaklaştıkça daha bazik olacak. pH'ı on bir olan daha baziktir. sekiz olana göre. Kaç kat daha baziktir? Çarpı on, çarpı on ve çarpı on.
üç tane on. Dolayısıyla bin kat daha bazik olması gerekir pH'i on bir olanın. Buna dikkat edelim. Her aralık onar kat gidecektir. Şu kısmı açalım isterseniz biraz. Yani eksi logaritma diyoruz ama logaritmayı hangi ölçüde kullanacağız? Örneğin O H iyonları derişimi bir çarpı on üzeri eksi dört molar olsun. Zaten bir çarpı on üzeri eksi şu kadar şeklinde genelde sorularda gelecek. Farklı bir şekilde gelirse, yani iki çarpı üç çarpı on üzeri şeklinde verilirse zaten sorunun sonunda, e, log on tabanında hangi değeri verdiyse burada ikiyi, üçü, beşi size verecektir. Yani çok kafa yormayacağız oraya. bir çarpı on üzeri eksi dört olarak verdi. Bunun eksi logunu alırsanız dört yapar. Yani onun üzerindeki sayının mutlak değerini alıyorsun, o kadar. bir çarpı on üzeri eksi altı mı dedi? O zaman pOH altıdır. bir çarpı on üzeri eksi bir mi dedi? O zaman pOH birdir şeklinde. pH'da da aynı şey. bir çarpı on üzeri eksi on iki molarmış H artı derişimi. O zaman pH değeri nedir? on ikidir. bir çarpı on üzeri eksi on molarmış. pH değeri nedir? ondur. Bu şekilde doğrudan pH değerine geçiş yapabiliriz. Eğer bir sulu çözeltide H artı iyonları derişimi O H iyonları derişimine eşitse bu çözelti nötr özelliktedir. Çünkü H artı neyi ifade eder? Asidi ifade eder. O H da neyi ifade eder? Bazı ifade eder. Bu iki değer birbirine eşdeğer olduğunda çözeltimiz o zaman nötr karakterdedir deriz. Eğer çözeltide H artı iyonları derişimi O H iyonları derişiminden daha büyükse bu sefer çözeltimiz asidik, O H H'tan büyükse bazik karakterdedir. Bir sulu çözeltide yine standart koşullarda yirmi beş santigrat derecede H artı derişimi ile O H eksi derişiminin çarpımı on üzeri eksi on dördü vermek zorundadır. Bu sabit. İleride göreceğiz denge sabitini. Yani bunun derişimi bir çarpı on üzeri eksi sekiz molar olarak verildiğinde H artı derişimi şu kadar dedi. Sen hemen O H derişimini o sulu çözeltide yazabilirsin. Ne olur? bir çarpı on üzeri eksi altı olur. Çünkü çarpımlarının on üzeri eksi on dördü vermiş olması gerekir. Buradan da on üzeri eksi sekiz ise örneğin H artı derişimi pH'ı ne gelir? sekiz gelir. Bunun eksi logunu alırsan O H'tan P O H'a ulaşırsın. P O H'ı ne gelir? altı gelir. Zaten pH ile P O H'ın toplamı neyi vermeli? on dördü vermek zorundadır. Yani bu şekilde sağlamı da yapabiliriz. Ortamdaki O H veya H derişimlerinden birini verdiğinde diğerini bize bu sabit değer buldurmuş oluyor.
Eğer sulu çözeltide pH P O H'tan küçük ise asittir. Bu sorularda geldiğinde genelde yanlış yapılıyor. Dikkatli olmak lazım. H artı küçük demiyor. pH küçük diyor. Hemen hızlı bir şekilde değer verin. Mesela toplamı on dört yapacak. Bu dört, bu on olursa olabilir. Yani pH yedinin altında çıkıyor. yedinin altında çıktığı için asit gelir. Burada da aynı şeyi yapalım. Mesela on ikiye iki gibi olsun. E, pH ne olmuş oldu? on iki oldu. pH on iki olunca yedinin üzerinde, o nedenle nedir? Bazdır şeklinde yorum yaparsınız. Bir örnek soru çözelim. Oda koşullarında sıfır nokta altmış üç gram H N O üç asidi çözülerek hazırlanmış on litrelik bir sulu çözelti için İyon derişimlerini, pH'ı, P O H'ları hesaplayalım. H N O üçün iyonlaşma denklemini yazdım. H artı N O üç eksi sıfır virgül altmış üç gram çözmüşüz. Molarite eşittir M bölü M A çarpı V formülünden yararlanarak çözmüş olduğum maddenin kaç molarlık bir çözelti hazırlattığını bulmuş olurum. Kütlemiz belli, sıfır nokta altmış üç gram. M A'mız hesaplarsak H N O üçün M A'sı altmış üç gelecektir. Ve çözelti hacmimiz on litre. Yerine yazdığım zaman H N O üç derişimini on üzeri eksi üç molar olarak bulmuş olurum. Yani şu formül aslında molarite eşittir N bölü V ile N eşittir M bölü M A'nın birleştirilmiş hali. Yani ben buradan aşama aşama gideceğim dersen yine olur. Öncelikle kütleyi alırsın, yerine yazdın, M A'sına bölersin, molünü bulursun. Molü yerine yazdın, hacmi yerine yazdın, molariteye ulaşırsın. Dolayısıyla H N O üç molar derişimine ulaştık. Bu bir çarpı on üzeri eksi üç molarsa bir tane H veriyor. Dikkat edin, katsayıları aynı. O zaman bu da bir çarpı on üzeri eksi üç molardır. pH hidrojen artı iyonları derişiminin eksi logaritması olduğuna göre bir çarpı on üzeri eksi üç moları yerine yazdık. Eksi logunu aldığımız zaman ne gelecek? üç gelecek. pH'i üç ise bu çözeltinin pOH değeri nedir? on birdir. Toplamları on dördü vermeli. on bir O H derişiminden geldiği için bir çarpı on üzeri eksi on bir molar olması gerektiğini bulmuş oluruz. Veya H artı derişimi on üzeri eksi üç molarsa H artı. E şimdi H artı ile O H'ın çarpımı on üzeri eksi on dördü vermeyecek mi? H artı derişimi on üzeri eksi üç molar olduğuna göre O H ne olmalı ki on üzeri eksi on dördü versin bu denkleme göre. Yani on üzeri eksi on bir olmuş olması gerekir. O H derişimini de bu şekilde belirlemiş oluyoruz. Suyun otoiyonizasyonu veya otoprotolizi şeklinde de ifade edebiliriz. Su az da olsa iyonlaşabilen ve bu nedenle çok az da olsa elektriği ileten bir maddedir.
Nerede iyonlaşıyor? Kendi kendi içerisinde iyonlaşıyor. Yani kendi kendini çözüyor gibi düşünelim. Buna göre suyun kendi kendine iyonlaşmasına otoprotoliz yani otoiyonizasyon adı verilmektedir. Suda oluşan H artı iyonu çevresindeki H iki O molekülleriyle bağ yaparak hidronyum katyonunu oluşturmaktadır. Reaksiyon ile gösteriyoruz. H iki O, H iki O içerisinde iyonlaşıyor. H üç O artı oluşmuş ve O H eksi oluşmuş. Yahut bu şekilde de yazılabilir. Genelde bu kaba yazımı kullanıyoruz. H iki O eşittir H artı O H eksi şeklinde iyonlarını ayrıştırıyoruz. Denge reaksiyonu olduğuna dikkat edelim. Çift yönlü okla belirtilmiş. Bu tepkimelere göre suyun otoiyonizasyonu denge ile belirtilir dedik. K su dediğimiz şey aslında bir reaksiyon için denge ifadesi nasıl yazılıyor? Denge sabiti eşittir ürünler bölü girenler. Ürünlerde ne var? H artı çarpı O H eksi. Girenlerde hiçbir şey yok arkadaşlar. Sıvı olduğu için bunlar sıvıları ne yapmıyorduk? Denge ifadesi yazılırken almıyorduk. Katı ve sıvılar alınmaz. Yani burası bir. O nedenle bu reaksiyon için denge ifadesi sadece ürünler olarak yazılmış olur. Yani H artı derişimi çarpı O H eksi derişimi şeklinde. K su eşittir H çarpı O H eksi. O da eşittir suyun denge sabiti on üzeri eksi on dörttür. yirmi beş santigrat derecede. Su içerisinde H artı ve O H iyonları derişimi eşit olduğuna göre, yani saf suyu nasıl kabul ediyoruz? Nötr kabul ediyoruz. Dolayısıyla nötr çözeltiler ne demiştik? H artı iyonları derişimiyle O H eksi iyonları derişimi birbirine eşit çıkar. Eşit olduğuna göre ve bunları da X olarak kabul edersek X çarpı X eşittir on üzeri eksi on dörtten X'in on üzeri eksi yedi olduğunu belirlemiş oluruz. Yani nötr bir çözeltide veya saf suda H ve O H derişimleri on üzeri eksi yedi moları vermek zorundadır. K su bir denge sabiti olduğundan sadece ve sadece neyle değişiklik gösterir? Sıcaklık ile değişiklik gösterir. Bunun dışında herhangi bir şeyden etkilenmeyecektir. Bu şekilde grafikler sorularda karşımıza geliyor. O nedenle burada da belirtmek istedim. H artı derişimi azaldıkça O H derişimi artar. Çünkü çarpımları sabit olacaktır. on üzeri eksi iki, on üzeri eksi on iki çarptığımız zaman on üzeri eksi on dördü vermeli. on üzeri eksi yedi, on üzeri eksi yedi çarptığımız zaman on üzeri eksi on dördü vermek zorundadır. Yani biri artarken diğeri azalmak zorunda. Hangi çözelti olursa olsun. Burada özellikle dikkat etmemiz gereken bir husus. Sıcaklığın değiştiği durumlarda ne olacak? Nadir de olsa bununla ilgili soru gelebiliyor. Suyun iyonlaşma denklemini yazdım. Ve bunun endotermik olduğunu bilelim. Az önce ne dedik? yirmi beş santigrat derecede K su on üzeri eksi on dört dedik. Bu sabit.
Peki yirmi beş derecenin üstünde ne olur? Yani ısıttığınız zaman ne olur? Denge konusunda gördük. Eklenenin tersine doğru yönelecektir denge. Girenlerde ekliyorsun ısıyı, ürünlere kayacak. Dolayısıyla bunların derişimleri artacak. yirmi beş derecenin üzerinde bir sıcaklıkta bunların derişimleri artacağı için on üzeri eksi yediden daha büyük derişime sahip olacaklar. Şimdi yirmi beş derecede ne oluyor bunlar? on üzeri eksi yedi, on üzeri eksi yedi çarpımları on üzeri eksi on dört. Ama ısıttığın zaman ürünlere kaydığı için bunlar on üzeri eksi yediyi geçecekler. Daha büyük değer oldukları için çarpımları da ne olacak? Daha büyük olacak. O nedenle K su on üzeri eksi on dörtten daha büyük bir değerdir. yirmi beş derecenin üzerinde. yirmi beş derecenin altında olduğunda da ısıyı buradan alıyorsunuz. Alınanın yönüne kayardı denge. Girenlerden aldım. Dolayısıyla girenlere yönelecek. Yani iyonlar azalacak, suya dönüşecek. Bunların derişimleri azaldığı için bu sefer de on üzeri eksi yedinin altına düşecek ve böylelikle çarpımları on üzeri eksi on dörtten daha küçük bir değer olacaktır. Yani sıcaklık değiştiğinde pH cetvelinin değiştiğini ve buradaki sayıların ifade ettiği çözeltilerin özelliklerinin değiştiğini de unutmayalım. Yani karşınıza şöyle bir soru gelebilir. pH değeri sekiz veya pH değeri yedi nokta bir der. Daha sınırda. yedi virgül bir ve bunun asit olduğunu söyler. Halbuki biz ne gördük? pH yedi nötr, yedinin altı asit, yedinin üstü baz. yedi virgül bir nasıl asit olabilir? Yani buradan şu sonuç çıkıyor. Nötr sınır demek ki bunun üstünde yedi virgül iki mesela. Şimdi bu şu anlama geldi. pH cetvelinin artık senin sıfır on dörde kadar değil. Biraz daha büyümüş. Bunun ortası neydi? yedi idi. Şimdi nötr yedi nokta bire geldiğine göre demek ki cetvel biraz daha genişlemiş. on dört on beş olmuş atıyorum. Yani iyonların çarpımı on üzeri eksi on dördü verdiği için pH'ı on dört birimden oluşur demedik mi biz? on beş birimi nasıl çıkar? on üzeri eksi on beş olur. on üzeri eksi on beş, on üzeri eksi on dörtten nasıl bir sayı? Küçük bir sayı. Demek ki böyle bir durumda K su değeri küçülmüştür şeklinde yorum yaparız. Ne zaman küçülür K su? yirmi beş derecenin altında sıcaklıklarda. O zaman dersin ki demek ki koşullar yirmi beş derecenin altındaymış. Başka bir örnek yine kabaca. pH altı nötr dedi. Yani böyle standart koşullardaki pH cetveli dışında anormal bir şeyle karşılaştıysak pH'a altı nötr demek, pH sekize asit demek gibi bilin ki çözeltinin sıcaklığı ile oynanmıştır. Artırılmıştır, azaltılmıştır, yorum yapacaksın. Bunun üzerinden de gidelim. Olayı daha iyi anlamak adına. pH altı nötrse o zaman bizim standart cetvelimizde sıfırdan on dörde kadardı. Orta nokta yedi olduğu için nötr diyorduk. Şimdi demek ki sıfırdan kaça kadar? on ikiye kadar. Orta noktası altı. Yani pH cetveli on iki olmuş. Yani K S U değeri on üzeri eksi on dört iken on dört buradan geliyordu. K S U değeri kaç olmuş? on üzeri eksi on iki olmuş. on üzeri eksi on dörtten daha büyük bir sayı değil mi? Büyük bir sayı. K S U büyümüş. Peki K S U ne zaman büyür? on üzeri eksi on dörtten büyük olur. yirmi beş derecenin üstünde sıcaklıklarda. Demek ki pH altı nötr deyince sen nasıl yorum yapacaksın? yirmi beş santigrat derecenin üzerinde bir sıcaklıkmış şeklinde yorum yapmak zorundasın. Oda koşullarında pH değeri on iki olan beş litre sodyum hidroksit çözeltisi hazırlamak için kaç gram sodyum hidroksit gereklidir? Öncelikle bu bir baz çözeltisi ve pH değeri on iki olacak. Şimdi baz çözeltisinde O H var. pH'tan neye geçiş yapmam lazım? P O H'a geçiş yapmam lazım. Çünkü bana O H derişimi gerekir. pH değeri on iki ise P O H değeri nedir? ikidir. Çünkü toplamları on dördü vermek zorunda. P O H iki olarak buldum. P O H iki olduğuna göre O H derişimi de on üzeri eksi ikidir. Çünkü bunun eksi logunu aldığımız zaman P O H'ı buluyorduk. Yani üstündeki sayıdan geliyordu zaten P O H değeri. P O H iki olduğuna göre O H derişimi on üzeri eksi iki molardır. Molarite eşittir M bölü M A V'yi yazdım. Molaritemiz O H derişimimiz on üzeri eksi iki molar eşittir çözünen kütleyi bilmiyorum. Bölü sodyum hidroksitin M A'sı. Sodyum yirmi üç, oksijen on altı, hidrojen bir belirtmemişiz burada. Dolayısıyla sodyum hidroksit ne olmuş olur? yirmi üç artı on yediden kırk M A'ya sahip olmuş olur. M A'sını da yerine yazdık. Çarpı hacim.
Hacim de zaten verilmiş soruda beş litre olacak. Buradan kütle değeri iki gram olarak bulunmuş olur. Şimdi dikkat edin, soruda nereye odaklanıyorum? Bu bir baz ise benim O H'a ulaşmam lazım diyorum. O nedenle pH'tan ilk önce P O H'a geçiş yapıyorum. P O H bana O H derişimini verdiği için molar derişime ulaşınca zaten sonuca doğrudan ulaşmış oluyoruz. Bir diğer örnek. Oda koşullarında bulunan bir sulu çözeltide H artı derişimi O H derişiminin on üzeri dört katıdır. Buna göre asit midir, baz mıdır vesaire. Şimdi arkadaşlar H artı derişimi ile O H derişiminin çarpımı bana bir çarpı on üzeri eksi on dördü vermek zorunda. H artı derişimi O H derişiminden büyük olduğu için zaten bunun ne olması lazım? H artı O H'tan büyük olduğuna göre zaten asit çözeltisi olmuş olması gerekir. Bu net. Peki kaça kaç olmalı? E bunların çarpımları on üzeri eksi on dört yapacak. Hangi değerleri verebilirim? on üzeri eksi beşe on üzeri eksi dokuz tabii ki. on üzeri eksi beş, on üzeri eksi dokuzdan on üzeri dört kadar daha büyük bir sayıdır. O nedenle H artı derişimi on üzeri eksi beş ise bunun eksi logu ne yapacak? beş yapacak. O H derişimi on üzeri eksi dokuz ise eksi logu dokuz yapacaktır. Veya beşi bulduktan sonra zaten ikisinin toplamı on dördü vermesi gerekir. Buna doğrudan dokuz diyebiliriz. Diğer soru. Bir miktar alüminyum metali altı yüz mililitre sodyum hidroksit çözeltisiyle artansız bir reaksiyona giriyor. Tepkime sonunda normal koşullarda hacmi altı yetmiş iki litre olan hidrojen gazı oluştuğuna göre kullanılan sodyum hidroksit çözeltisinin pH değeri nedir? Uzun bir soru olmuş. Alüminyumla sodyum hidroksitin reaksiyonu yazdım. Soruda verildiğini varsayalım. Denk bir şekilde. Alüminyum bir mol reaksiyona girdiğinde sodyum hidroksitten kaç mol giriyor bakın katsayısından anlıyorum üç mol. H ikiden kaç mol oluşuyor? üç bölü iki yani bir buçuk mol. Demek ki bunların oranı, mol oranı bir, üç, bir buçuk şeklinde. Bu oran değişmeyecek zaten. Şimdi bir miktar alüminyum reaksiyona girdi. Bunun miktarı belli mi? Hayır. Ama ulaşabilirim. Nasıl ulaşacağım? Şuradan başlayacağım. Oluşan hidrojenin normal koşullar altındaki hacmini biliyorum. O zaman şöyle bir orantı kuruyorum. Normal koşullarda bir mol gaz yirmi iki nokta dört litre hacim kapladığına göre altı yetmiş iki litre hacim kaplayan bir gazın kaç mol olmuş olması gerekir? sıfır virgül üç mol. Demek ki reaksiyonda oluşan hidrojen gazı sıfır nokta üç molmuş. Şimdi oranlara dikkat edin. Bundan bir buçuk oluştuğunda bundan üç giriyordu. Yani iki katı. Demek ki bundan sıfır virgül üç mol oluşmuş. O zaman bundan sıfır virgül altı mol reaksiyona girmiş olması gerekir.
Şu ikisine bakalım. üçe birdi. üçte bir oranında giriyor. Buna sıfır nokta altı mol dediğimize göre demek ki bundan kaç mol girmiştir? sıfır nokta iki mol girmiştir. Yorumunu yapabilirim. Bana tabi sodyum hidroksit lazım. Çünkü sodyum hidroksit çözeltisinin pH değerini sormuş. Yani önce O H'ı bulacağım. Oradan P O H'a geçiş yapıp sonra pH'ı bulabiliriz. Demek ki kullanılan sodyum hidroksit sıfır nokta altı mol. Molarite eşittir N bölü V yazdım. Mol sayısı biliniyor artık sıfır nokta altı. Çözelti hacmi kaç olarak verilmişti? altı yüz mililitre olarak verilmişti. Buraya tabii ki litre yazıyoruz. sıfır nokta altı bölü sıfır nokta altıdan sodyum hidroksit çözeltisi bir molar olarak bulunmuş olur. P O H nasıl bulunur? O H derişimi de bir molar çünkü. Eksi logaritma O H. O H derişimini yerine yazdım. birin eksi logu sıfır verir. Dolayısıyla P O H değeri sıfır ise pH ile P O H'ın toplamı on dört vereceğine göre o zaman bu sıfır çıktığına göre pH değeri ne çıkmalı? on dört çıkmış olmalıdır. Yani logaritma bilgisi belki burada lazım işte. Yani pH e, bir molar O H derişimi veya H artı derişimi olduğunda log on tabanında birin sıfır yaptığını biliyor olman gerekiyor. Onun dışında on üzeri eksi bir çıksaydı zaten pH'e bir, P O H'a bir diyecektik. on üzeri eksi iki çıksa iki diyecektik. on üzeri eksi üç çıksa üç şeklinde yorum yapacaktık. Yani pH ve P O H'a geçiş yolu bu şekilde soruda.